Gamera'nın animesinin ilk bölümünü geçen konuşmuştuk. O videoyu izleyenlerin çoğu tüm bölümleri de yapalım istedi. O nedenle bugün animedeki ikinci bölümün hikayesine bakacağız. Lafı daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Gamera ilk bölümünde efsanevi düşmanı Giaos'la yüzleşmişti. Olayın ardından bizim üç ufaklığın yanına helikopterle bir kadınla bir adam indiler. Bölüm böyle de sona ermişti. İşte o adamla kadının savaştan hemen önce bir araştırma merkezinde olduğunu görürüz. Yatay büyük bir cam kapsülün içinde birçok küre biçimli nesne uçmaktadır. Görevliler maskeleriyle temkinli şekilde bu nesneleri gözlemlemektedir. O sırada Geos'ların saldırı haberi gelir. Kadınla adam bunun için ayrılır. Ardından da çocukları alıp gelirler. Bizim üçlünün yanında Dog isimli Amerikalı kertenkele de bulunur. Babasıyla aralarının iyi olmadığını da ufaktan fark ederiz. General tarafından ezilen bir çocuk. Bu Amerikalının davranışlarının altında yatan asıl sebep de yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Kadın ve adam kendilerini tanıtırlar. Adamın ismi James'tir ve Eustace isimli vakfın bir ajanıdır. Kadının ismi ise Emiko'dur. O da aynı vakfın bilim kadınlarından biridir. Vakıf da enerji kaynakları üzerine araştırmalar yapan global bir organizasyondur ve Ay'a da büyük miktarda yatırım yapmaktadırlar. Ancak adam ve kadının ana görevleri vakıf altında kaijuları araştırmaktır. 10 yıl önce bir kazı sırasında deniz tabanında büyük bir yaratık kalıntısı bulunmuştur. İskeletin yaklaşık 100.000 yaşında olduğu tahmin edilmektedir. Donmuş ve neredeyse mükemmel bir şekilde saklanarak bugünlere gelmiştir. Yaratığın sindirim organına sahip olduğunu keşfettikleri için onun insanlık adına tehlikeli olduğu da düşünülmektedir. İnsanların onun avı olduğuna dair kalıntılarda bulunmuştur ve onun gibi başka kaijuların da var olduğu öngörülmüştür ve Birleşmiş Milletler tarafından bu vakıf bunları araştırmak üzere görevlendirilmiştir. Keza kaijular da görünmeye başlamıştır. Ek olarak söylenenlere göre kaijular çocuklara düşkündür. Ancak bu çocukların özellikle korunmaya çalıştıkları da ima edilir ve asıl merak ettikleri Gamera'dır. Bu kaijunun bizim ufaklıkları korumak için geldiğinden şüphelenmektedirler. Ayrıca kaijuların ismi bilinse de Gamera'nın ismi henüz bilinmemektedir. O sırada ona Gamera ismini veren Boko'dur.
ガメラ。
Daha çok bu ismi hissetmiş gibidir. Sonrasında da çocuklar o gece orada yaşananları anlatırlar. Bunun sonucunda onlara kendi aralarında da vakıfla da iletişim kurabilecekleri cihazlar verilir. Bu cihazları söylediklerine göre Giaos'la karşılaşıp hayatta kalan tüm çocuklara veriyorlarmış. Amaçları çocukları korumakmış. Eğer başka bir kaiju görürlerse vakfa bildirmeleri istenir ya da akıllarına gelen bir şey olursa. Tüm bunlar dünyayı kurtarmada işe yarayacak dendiği için bizim ufaklıklar biraz gaza gelmeye de başlarlar. Dağıtım bittikten sonra evlerine Gönderilirler. Tüm bu vakıfla görüşme sürecinde ise Kertenkele Dog sürekli öne atılıp kibar ve saygılı bir çocukmuş gibi davranarak kendini ispatlamaya çalışmaktadır. Bu ispata evlere dağılındığında da devam eder. Çocuklar kendilerine dünyayı kurtarma sorumluluğu yükler. Buna gazı da elinde gizli bir askeri bilgi olduğunu söyleyen Dog vermektedir. Joe her ne kadar karşı çıksa da diğerleri kahraman olma büyüsüyle büyülenmektedir. Kendilerine bir amaç edinirler. Kanunsuz olup devriye gezip ters bir şeyler bulurlarsa ajan haber vereceklerdir. Bu şekilde faydalı olabileceklerine inanırlar. En son Joe, kertenkele Amerikalı'dan paralarını istediğinde Dog 36 taksitle ödemeyi teklif eder. Bunun üzerine bölümün başında gördüğümüz şu kürelerin incelendiği kısma gideriz. Ancak burada bir terslik vardır. Etraf darmadağındır ve ne yazık ki bazı çalışanlar hayatlarını kaybetmiştir. Kapsül ise parçalanmıştır. Küreler de gitmiştir. Görünürde geriye iki çalışan kalmıştır. Acil durum patlamasını çalıştırmadıkları için bu işten sorumlulardır. Olayı incelemeye geçerler. Bu küreler aslında yumurtalardır ve yumurtadan çıkarak yeri de yararak kanalizasyona gitmişlerdir. Ancak aslında hala oradalardır. İki adamın da işini bitirirler. Kürelerden çıkanlar Gamera'nın sinematik evrenden bir diğer düşmanı olan Jiger'lardır. Ertesi gün Dog tüm ekibi uyandırır ki Joe çoktan kalkmıştır. Onlara sırrı açıklayacağını söyler ve toplanma kararı alırlar. Askeri üste ise gerginlik hakimdir. General Osborne kaçan yumurtalardan haberdar edilir. Aslında bir yıldan fazla süredir vakıf bu küreleri izlemektedir ve o geceye kadar hiçbir değişim yaşanmamıştır. Bir anda yumurtalarından çıkıp elektromanyetik kapsülü de kırarak kaçmışlardır. Karantinada talep edilmiştir. Burada ek olarak orduyla vakıf arasında da gerginlik dikkat çeker. Vakıf orduya korunmak için yüklü miktarda para ödediklerini belirtir. Orduysa kendilerine haber verilmediği için koruyamadıklarını açıklar. Bir çeşit iletişim sorunu hakimdir. Sonunda ortak hedefe yani Kaiju'ya yönelme kararı alırlar. Boko'nun korku filmlerinde ilk ölecek kişi diye takıldığı Dog zırhını giyer, silahını da kuşanır. Kanalizasyonun önüne gelir. Babasının telefon görüşmesinden öğrendiğine göre köpek yavrusu boyutundaki canavarlar kanalizasyondadır. Saftirik Dog da köpek yavrusu boyutunda oldukları için onları aklayabileceğine inanır. Ama asıl amacı babasına kendini ispat etmektir. Bizim çocukları da buna çekmeyi başarır. Halk da tahliye edilmektedir. Tahliye sebebi olarak da yeni kaiju söylenmez. Onun yerine Giaos'un cesedinin zehir yaydığı, bu nedenle de güvenlik için bunu yaptıkları belirtilir. Aşağıdaysa yavru köpekten aslında daha büyük görünen Jiger'lar kazmaya devam ediyordur. Başka bir taraftaki tank ordusuna geçeriz. Bu tanklar sanırım World of Tanks'te kullandığım STB-1'lerden. En azından o grup tanklardan biri. Başka bir versiyonda olabilir tabi. Tam ismini bilenler yazsınlar. Onlar da göreve hazır beklemektedirler. Olanı biteni de uzaktan takip etmektedirler. Bu arada bu tank komutanı origami ustasıdır. Yaptığı figürse muhtemelen Kaiju'yu temsil etmektedir. Generalin ordusu da kanalizasyonları dört bir taraftan araştırmaya ve yaratıkları kıstırmaya çalışacaktır. Ancak yeterince adam olduğu şüphelidir. Vakıf elemanları da araçlarıyla karargahtan ayrılacakken bizim çocuklardan sinyal gelmediğini fark ederler. Çünkü çocuklar kanalizasyon derinliklerine ulaşmıştır bile. Dog önde, diğerleri arkada ilerlerler.
Ancak Jiger tarafı biraz karışmaya başlamıştır. İşlerinden biri diğerlerini yemiş ve iyice büyümüştür. Çocuklar da onun kırıp geçtiği bir yere ulaşırlar ve bu yaratığın köpek yavrusundan daha büyük olduğunu düşünmeye başlarlar. İşlerinden biri köpek değil de generalin belki de buzağı demek istediğini öne sürerek takılır. Yine de korkmadan delikten geçerler. O sırada askerler aramalara devam ederken Suruga körfezinde uçan bir cisim belirir ve hızla yükselmektedir. Ona müdahale emri verilir. O gelen Gamera'dır. Ordu tüm gücüyle ona saldırıya geçer. Gamera atışlardan çevik şekilde kurtulur. En sonunda iyice yükselir. Bir manyetik patlama yaptıktan sonra hem bombalardan kurtulur hem de radarlardan kaybolur. Çocuklarsa iyice derinlere ilerler. Ortamdaki koku da değişmektedir. Geri dönmeyi düşünmeye başlarlar. Dog hariç tabi. O sırada geniş bir alana ulaşırlar. Ajan da vakfın 4 lideriyle görüşme yapar. Liderler başta çocuklar olmak üzere sivillerin kurtarılmasını ister. Çocuklar da farkında olmadan devasa boyutlara ulaşmış Jiger'ın yanına kadar gelirler. Bu yeri balina boyutunda bir şeyin ancak kazabileceğini tartışırlar. Dog ve Joe sonunda gerilmeye başlar. İş kavgaya dönmeden ana üçlü Dog'u geride bırakıp geri dönmeye karar verirler. O an cihazdan diğer askerlerin konuşmalarına erişirler. Bunun üzerine tekrar gaza gelen çocuklar Joe'nun karşı gelmesiyle Dog'un da ona yükselmesiyle tartışmaya başlarlar. İş kavgaya dönünce sesler yükselir. Bunun sonucunda da uykudaki Jiger uyanır. Bizimkiler sessizce kaçmaya çalışsa da Kaiju çoktan onlara hedeflenmiştir. Orduya cihaz üzerinden ulaşmaya çalışırlar. Jiger tam çocuklara saldıracakken ordu gelir ve ateş açmaya başlar. Çocuklar da o fırsatı kullanarak dışarı kaçarlar. Dışarıda ordu beklemektedir. O sırada yer sarsılmaya başlar. Jiger yeryüzüne çıkar. Ordu tam gücünü kullansa da 50-60 metre arası boyutlara ulaşmış Kaiju bunlardan etkilenmez. Çocuklar ve vakıf çalışanları da oradan kaçarlar. Şehrin tahliyesi henüz tam olarak bitmemiştir. Bu nedenle ordu tüm gücüyle Kaiju'yu oyalayıp tahliyeyi bitirmek ister. Jiger ise durdurulamıyordur. Bir tankı fırlatır. Bu da bizimkilerin önüne düşer ve onların kaza yapmasına neden olur. Araçtan güçlükle de olsa çıkmaya çalışırlar. Kaiju da onlara doğru gelmektedir. Askerlerin güçleri de azalmaktadır. Ancak yardım yukarıdan gelir. Gamera Jiger'ı durdurmak için gelmiştir. Tospik'imiz doğrudan rakibine saldırır. Onu kaldırdığı sırada Jiger kuyruğuyla onu birçok kez yaralar. Gamera yere yıkılır. Kurtulan Jiger sivillere ve askerlere saldırır. Ordu da hava desteği gelene kadar Kaiju'yu oyalama planlarına devam eder. Generalin de bulunduğu grup tam saldırıya uğrayacakken Gamera kalkar ve düşmanını kuyruğundan tutup çeker. Sonrasında da yere çarpar ve üzerine çıkıp pençeleriyle Kaiju'ya ciddi zararlar verir. Ancak hava desteği gelmiş ve Gamera'ya saldırıya başlamıştır. Bunun üzerine Gamera onlara doğru dönmek zorunda kalır. Dog da babasını Gamera'ya saldırıyı durdurmak için ikna etmek zorunda kalır. Babasına belki de ilk kez karşı gelen ve kertenkele olmasının asıl sebebini öğrendiğimiz Dog, generale zor da olsa durumu anlatmayı başarır. Jiger da fırsatı kullanarak Gamera'ya saldırısına devam eder. Sevimli Tospik bir kez daha yıkılır. Ancak bu kez hava saldırısı Jiger'a yönelir. Kaiju bayağı hırpalanır. Gamera da o sırada doğrulur. Ardından eline ısı toplamaya başlar ve yanan kolunu düşmanın ağzına sokar. Romanlaştırmaya göre Gamera başlangıçta göğsünden bir elektrik akımı yaymış ve bu elektrik daha sonra sağ koluna doğru geçerek muazzam miktarda elektrik Isı ve buhar üretmiş. Animede de bu ısı o kadar muazzamdır ki Jiger kısa süre içinde yanar. Yandıktan sonra Gamera onu fırlatır. Ardından da bir ateş topuyla Kaiju'yu son hücresine kadar yakar. İşi bitince de uçarak uzaklaşır. Çocuklar bir yerde beklerken Osborne oraya gelir ve oğluna bir tokat atarak beladan uzak durmasını kendi dilinde söyler. Utanan çocuğa Joe yine de dayanamaz. Ufaktan dalga geçiyormuş gibi yaparak onun kendini toparlamasını sağlar. Artık 3 değil 4 arkadaşlardır ve onları bir gemi macerası beklemektedir. O sıralarda Güney Pasifik'te bir kaiju daha ortaya çıkar. O Jigra'dır. Böylece ikinci bölümün sonuna geldik. Nasıl bölümdü? Beğendiniz mi?